Let's go.
Dur bekle. Ya. <laughs> Salak mısın oğlum? Bin şu motora. Lan neden ona biniyorsun? <laughs> Yapma yapma, ölüyorum, canım yok. Kanka ben diyorum ki öyle olmayacak diyor.
Ananı
İzledim oğlum.
Lan?
Ya oğlum beş mi? Lan Ersan pat.
Aa.
Çalıda Rakan bu arada. Oraya Q deneyebilirsin bak. Yu.
Ahri here bir redimi çalmaya.
Ya Nidalee nasıl aldı?
<laughs>
Al onu.
Halimi de görüyorsun. Sana yemin olsun. Yeniden şahlanacağım, küllerimden doğacağım. Bunu da bir gün elbet evelallah aşacağım. Daha dur o kanat.